Nuray Babacan. Açılımı hızlandırma çabası. Açılım sürecinin hızlandırılması gerektiği yönünde görüşlerini açıktan dile getiren siyasetçilerin ne istediğini duyuyoruz da iktidar partisinin içinde tabanı ikna edemedik, vatandaşın kanaati bizimki kadar hızlı değişmiyor, onları dikkate almalıyız diyenler kapalı kapılar ardında konuşuyor. Hem MHP'nin hem DEM'in parlamenterlerin İmralı'da Abdullah Öcalan'ı ziyaret etmesi önerisi konusunda AKP'de kekremsi bir hava var. Cumhur İttifakı'nın AKP kanadı açılım çalışmalarının yavaş gittiği kanaatinde değil. Komisyonun Aralık ayına kadar süresinin olduğu, hazırlanacak rapor doğrultusunda adım atılacağı anlatılıyor. Taban kaygısı. Çalışmanın yöntemi konusunda endişeler farklı. Tabandan gelen tepkilerle ilgili örnekler aktarılıyor. Parlamentodan bir heyetin İmralı'da Öcalan'ı ziyaret etmesi konusunda açıktan tepki olduğunu, tabanın milletvekillerinin Öcalan'ın ayağına gitmesine karşı çıktığını dile getiriyorlar. AKP'li kurmaylar, vatandaş bizim kadar hızlı refleks geliştiremiyor. Onların duygularını dikkate almamız gerekir. Bu nedenle demli siyasetçi arkadaşlara da söyledik. Çok ısrarcı oluyorsunuz, biraz sabır gösterin diye. Vatandaşın direnci var. Bu tür adımlar zaman ister yorumları yapılıyor. Araştırmalar korkuttu. Kamuoyu araştırmalarında hem Karadeniz hem Orta Anadolu bölgelerinde belirgin bir oy kaybı yaşayan AKP'lilerin kaygılarına pek de katılmayan Cumhurbaşkanı danışmanlarından Mehmet Uçum, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile 48 saat arayla hem çalışmaların hızlandırılması hem de İmralı'ya heyet gönderilmesi konusunda aynı görüşleri dile getirdi. AKP içerisinde dikkatli gitmeliyiz diyenlerle bu konuyu hızla sonuçlandırmalıyız diyenlerin görüşleri çatışıyor. Bu görüş farklılığında devlet kurumlarının konuya Suriye bağlamından bakan yaklaşımlarının etkisi olduğu biliniyor. Özellikle istihbarat raporlarının ayrıntılarını bilenler temkinli yaklaşıyorlar. Bu bakışın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı da etkilediği öne sürülüyor. Tabanı ikna projeleri. Cezaevinde bulunan HDP eski eş başkanı Selahattin Demirtaş'ın Diyarbakır'da Amedspor'la Trabzonspor arasında bir kardeşlik maçı organize edilse, milli takım bir maçını Diyarbakır Stadyumunda yapsa gibi önerileri içeren açıklaması, Türkler ve Kürtler zaten iç içe, sosyal altyapıda böyle sorun yok yaklaşımıyla eleştirilse de bu açıklama AKP'lilerin kaygılarıyla örtüşüyor. Bundan haftalar önce AKP'li eski bir bakan, eğer çözüm sürecinden sonuç almak isteniyorsa Amedspor Bursaspor maçında yaşananlara bakmak lazım. Tabanın birbirine bakışında sorun var. Lice'deki gencin Ankara'yı sevmesini sağlamamız gerekir şeklinde değerlendirmelerde bulunmuştu. Bu sözleri yazımıza taşımıştık. Çözümün Ankara'da değil, tabanda ve sokakta araması gerektiğine dair iki örnek.
Hızlandırma görüşmeleri. Bütün bu yaşananların ardından orta yolu bulmak isteyen bazı AKP'lilerin Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la yaptıkları görüşmede komisyon çalışmalarının gereğinden fazla uzadığına, bir an önce karar aşamasına geçilmesi gerektiğine ilişkin önerilerini aktardıklarını biliyoruz. Erdoğan'ın yapılan değerlendirmeleri yorumsuz dinlediği belirtildi. Şimdi AKP'den daha net pozisyon bekleniyor.